Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte deniz kızı boyama oyununu oynuyoruz. Hadi başlayalım.
Bu client, bu kısım şöyle bir kısım.
Bunu seçiyorum.
Enable Client seçtiğinizde
Aa, daha varmış.
e, seçecektir.
Ben bunu seçiyorum. Reklam. Reklamı geçmek istiyorum. Reklamı geçemiyoruz. Reklamı geçiyoruz.
Atıyorum çarınız kasılmaya gidiyor.
Hayırdır evladım?
Client list yedi, prefler falan vesaire gidiyor.
Evet, geldik.
Ay, son veda gibi.
Aşağıda client diyor çar.
Yok, ben bunu istemiyorum.
Otomatik şifreyi gidiyor
Ten rengi sarı.
Gelecekte Deniz'in var mı
tarafından zaten çarı görebiliyorsunuz. Yoksa göremezsiniz çarı. Arka planda frame az verip çalışacaktır.
Yok. En azından Deniz ölecek de o malum.
Şimdi tasarruf
Çarpı.
Ağzından yel alsın.
seçiyorum. Eğer client list çalıştıracaksa.
Hem hepiniz evleneceksiniz, dedeniz de mürüvvetinizi görecek.
Ee, Enable client list'i eğer yerinize az yemesini istiyorsanız bunu seçiyorsunuz.
Mürüvvet demişken söyle bakayım şimdi.
Yani çok kullanmıyorum.
Gördün mü Defne kızımızı bugün?
Ee, burası farklı bir I P ile gelebilecekse
Gördüm gördüm. Hem de nasıl gördüm.
Saçları böyle olmayacak arkadaşlar. Yanlışlıkla saçını öyle yaptım.
çalışmayacak olacaktır.
Saçı mavi olacak.
Da seçtiğimizde
Hem Defne'nin ismini de bilmiyorsun yani.
Ay, gelinimizin ismini bilmeyeceğim de kimin ismini bileceğim?
şöyle bir durum var. E, Select Manager'da. E, burayı seçerseniz Select dediğimizde
Aşk olsun ya.
Evet arkadaşlar.
karşımıza I D
Yapıyoruz. Devam ediyoruz.
Hadi gidelim de bir kahve içelim.
I D vesaire iki tane password kısmı çıkıyor.
Tamam.
Bu password kısmına Google'dan yüklediğiniz çıkacaktır mutlaka. Her bilgisayarda çıkan bir
Çok güzel oldu.
oradaki password'u
Pembe rengi giriyorum. Şunu alıyorum.
beş karakterli olmalı. Ee, yani birden dokuza kadar da koyabilirsiniz.
Gelmem.
Birden beşe kadar da koyabilirsiniz.
Ya vallahi da gelmem, billahi da gelmem. Deli miyim ben benim de kendi ayağıma hayatta olmaz.
W E R T Y de yapabilirsiniz.
Vallahi Defne çok yorgunmuş de.
Sadece unutmaması gerekiyor çünkü botu kapatıp açtığınızda tekrar isteyecektir.
Sabah işe gidecekmiş de. Yazık değil mi kıza de. Ha söyle işte bir şeyler.
Burayı açtım.
Hadi.
Çarınız hangi serverdaysa add diyorum.
Tatlım. Sence senin babaannen bu numaraları yer mi? Ay bana ne? Ha, bana ne acaba? Ay vallahi çekersin.
Hı. Resmi mor renk yapacağım. Evet, diğer kalanları da hmm, turuncuya boyayayım. Hatta bu renge boyayayım. Bu, bu da turuncuya benzer bir renk işte.
He yenge.
Hatta ten rengine.
Yok yenge, ben hiç almayayım bu akşam. Sen bir bahane uydur, uyumuş falan dersin, tamam mı?
Çınar bari sen yapma. Defne zaten sardı babaannesini başına.
Yengeler bugünler içindir. Pulli gelin.
Bak ya. Çınar sen de başlama babaannen gibi. Bak vallahi. Hadi sen.
Keşke ilk önce bu tarafını yapsaydım çünkü bu taraf biraz zormuş. En son dış kapak resmini yaparız biz de arkadaşlar.
Oğlum. Hayırdır oğlum? Yok bir şey dede.
Evet. Resmimiz bitti arkadaşlar. Şimdi yeşile gireceğim. Yeşilden bunu seçiyorum. Bu diş kapak resmini yeşil yapıyorum. Nasıl arkadaşlar? Bence çok güzel. Ben çok beğendim. Hadi şimdi yaptık.
Hani ya zilli? Ee, gelmedi babaanne.
Loading. Tekrar giriyoruz.
Ya yazık kıza.
Oh, yazık, yazık. Ya deli uşak nereye?
E, o da sabah işe gidecek ya babaanne.
Uykuları gelmiş. He mi?
Bu olsun.
Sabah işe gideceklermiş. He mi? Babaannem. Bak bakayım bana Pulli. Ha bende bunu yutacak göz var mıdır?
Saçları kızıl olsun.
Deniz, senle şu toplantı işini konuşalım artık. Hangi toplantıyı Yalıncım? Şu toplantı.
Ten rengi yüzü.
Biz gittiğimiz. Ha, senin şu sonradan geldiğin ikili görüşmeyi diyorsun.
Ha, e, toplantı dediniz de müsteşar bey aradı bugün. Yarın sizin şirkete geliyorlarmış.
Evet dedeciğim.
Yok, bu olmaz.
Sağlık yazılımının sunumunu yapacağız.
E, siz de gelin görüşmüş oluruz dedi. Sizin için bir mahsur yok değil mi?
Güzel oldu.
Öyle.
Abi, o yazılımdaki sorunu çözme olayı ne oldu? Hani yarınki. Hallettin mi onu?
Hallettim.
Bence böyle daha güzel oldu.
Daha halledeceğim şeyler var. Sonuna kadar inkar.
Ölmek var, itiraf yok.
A- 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 alo. Ha. Ha, tamam tamam. Tamam dostum, hemen geliyorum. Dede Deniz dışarı çıkıyor. Sana ne oğlum? Dede bu şimdi sabaha kadar dönmez.
Genç adam. Ben ne karışırım evladım?
Ya dede yarın toplantımız var. Hafta arası ne gece gezmesiymiş bu.
Yarın akşam akşam ateşin mi çıktı oğlum senin?
Hem de ne ateş. Başıma vurmuş dedem, başıma.
Yaşa dedem be. Hem iş yaparız hem eğleniriz ya. Hadi.
Oldu bence.
İşine de, eğlencene de.
Ben beğendim. Bum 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 bum.
Sen ciciklerini kime gösterdin?
Ay babaanneciğim ben kimseye göstermedim cicik bicik, sen de taktın yani.
Bence yeter bu kadar arkadaşlar. Kanalıma videom, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi,
Like atmayı, Kevser'in
arkadaşlar e, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bildirimleri de açmayı unutmayın.